Selamlar herkese. Valorant'ın yeni haritası Sunset'ten sinematik olan ikinci teaser gelmiş oldu. İlk önce bir metin var, size onu okuyayım. Sonrasında haritanın teaser içerisinde bir saklanmış görüntüsü var, onu vereceğim size. Brimstone görev öncesi girdisi son dört gün. Bizim çocuk Reyna'nın kanatları altında olgunlaşıyor. Reyna'nın eski sertliği de kalmadı artık. Bir taşta iki kuş. Üstteki herkesin işine gelen bir durum. Gekko'yu konum keşfi görevine göndermiş. Kingdom tesisinin dibinde yaşıyor sayılır. O yüzden oldukça mantıklı bir seçim. Brimstone'un dediği de bu aslında ve teaser içerisinde görüntü şu an ters ama size düz halini verdiğim zaman yeni haritanın üstten görüntüsünü, ki büyük ihtimalle bu da hani maçlara girdiğiniz zamanki bir harita simgesi vardır ya, işte atıyorum Ascent yazıyordur ve altına koordinatları yazıyordur. Bu haritanın üstten görünüşünü veriyor bir de. Bu hali bence o dediğim şekilde olan içerik ve sonrasında klasörlere baktığınız zaman, altına baktığınız zaman, yanlara baktığınız zaman birebir yeni haritanın görsellerini rahat bir şekilde görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Peki teaser yok mu bu video içerisinde abi? Tabii ki de var. Sol tarafta gördüğünüz üzere bir küçük ağaç gibi bir şey var. Aslında bonsai de ağaç diyeyim sizin daha iyi algılamanız için. Bunun Ocak ayında gelen Lotus'un teaser içerisinde ve sinematiği içerisinde Omen'un budadığı ağaç ya da işte bitki olarak kodlayabiliriz. Yani burada da yakın bir yerde Omen var. Arkada tabii ki de bir büyük ihtimalle o kahve diye düşünüyorum. Kahve görüntüsü var orada veya farklı yerel bir çiçek de olabilir. Soldaki beyaz şeyi yani porselen gibi bir şeye de benziyor aynı zamanda ama ne olduğunu da pek anlayamadım. Ama ilk gördüğüm zaman da aklıma şu yakın zamanda ortaya çıkan odaları nemlendiren bir tane alet var. Ona benzettim ama ona gönderme olursa nereye gidiyor bu gönderme bilemiyorum ama bonsai detayı Omen'la alakalı bir detay. Yeni haritanın aslında görüntüsü de var burada. Reyna'nın hikayesi bakımından biraz daha yumuşadığını da görüyoruz. Yani sert bir havaları vardı Reyna'nın. Bence Reyna iyi bir yola girdi de bakalım kardeşi kurtulursa ya da kurtulmazsa daha ne olacak bu hikayeyle alakalı. Ama şu anlık verebileceğim teaser bilgileri ve benim düşüncelerim bu kadar. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Takipte kalın. Bay bay.